Bugün de Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel'in ve belediye meclis üyemizin AK Parti ailesine katılmasının sevincini yaşıyoruz. Kendilerine aile meclisimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Beykoz'a hizmet yolunda Cenab-ı Allah'tan üstün başarılar diliyorum.
Ve Büyük AK Parti ailemize katılım gösteren Özlem Vural Gürzel'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Dimdik ayakta, milletin gücüyle sınırları aşan, memleket aşkıyla
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Genel Başkan yardımcılarımızı yerlerine uğurluyoruz. İl başkanımızın sahnede kalmasını rica ediyoruz. İşte Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz. Beykoz Belediye Başkan Vekilimiz Özlem Vural Gürzel.
Çağırıyor herkesi, gel sen de katıl, gel şimdi tam vakti. İşte AK Parti çağırıyor herkesi, gel el ele verelim, şimdi tam vakti. Ak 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 Parti, şimdi tam vakti.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, değerli protokol, sevgili kıymetli Adalet ve Kalkınma Partili üyeler, artık yeni ailem. Beni kucakladığınız için çok teşekkür ederim. Bu büyük aileye katılımlarımı onaylayan değerli Cumhurbaşkanımıza takdirler için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra Beykoz'a gelecek hizmetleri ve kendisinin göstereceği desteği heves ve heyecanla bekliyorum. Bunu Beykozlu ailem de bekliyor, biliyorum. Komşularım, bundan sonra hizmette inşallah sınırımız olmayacak. Beykoz'un hedefini biz de büyüteceğiz. Güzel hizmetler vereceğiz. Sizlerle beraber olduğum için ve beni ailenize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Beykoz Belediye Başkan Vekilimiz Özlem Vural Gürzel'e konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Büyük güçlü AK Parti ailemize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl, şimdi tam vakti.
Evet, değerli Beykoz Belediye Başkan Vekilimizin saygıdeğer eşini ve sevgili çocuğunu da sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, hızlı bir şekilde değerli Belediye Başkan Vekilimizin eşini ve kıymetli çocuğunu sahneye davet ediyoruz.
Güzel Türkiye'miz. Gel, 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 gel sen de katıl bu
AK Parti Türkiye'nin hayali, aziz milletimizin duasıdır. AK Parti adaletin, özgürlüğün ve kardeşliğin adıdır.
Burada gönüller birdir, dostluk ararsan gel. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl, gel şimdi
Evet, Beykoz Belediyesi Meclis Üyemiz Sayın Nevzat Cebeci'yi sahneye davet ediyorum. Nevzat Bey'i de sahneye alalım. Evet, Nevzat Bey ön taraftan alalım lütfen, buyurun. Büyük AK Parti ailemize katılım gösteren Evet, Nevzat Bey'i de davet ediyoruz. Nevzat Cebeci.
iki bin yirmi üç bizim hedefimiz, lider olma yolunda ilerlesin ülkemiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kalkınsın her alanda güzel Türkiye'miz. Gel, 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 gel sen de katıl bu coşkuya. İster doğudan gel, istersen batıdan gel, Anadolu'dan gel, Trakya'dan gel. Huzur bulmak için gel, mutlu olmak için gel.
Beykoz Belediye Meclis Üyemiz
dostluk ararsan gel. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl, gel şimdi
Sayın Nevzat Cebeci'ye Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. İşte AK Parti, AK Parti tarihi yazanların, Türkiye'yi geleceğe taşıyanların partisidir. Bu dava seksen beş milyonun kalbine kök salmış bir sevdadır. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl. Şimdi tam vakti. Her şey İstanbul için, her şey Beykoz için, her şey Türkiye için. İşte cesaretiyle dağları titreten, merhametiyle gönülleri fetheden lider AK Parti Genel Başkanı.